Sarıkamış Türk milletinin belleğinde büyük bir facia, büyük bir destandır aslında Sarıkamış. Sarıkamış konusunda Türkiye'de negatif oluşumlar var efendim. Sarıkamış'ta
Aslında bilinmeyen birçok gerçek var.
evet, bilinmeyen birçok gerçek var. Atılan iftiralar var. Evet. Mehmetçiğe atılan iftiralar var. İşte bir kurşun atmadan şehit oldular deniyor. Bu tamamen yalandır efendim.
Aslında hocam birçok yalan var.
Evet, tabii 90 bin asker yalanı var.
90 bin asker olduğu söyleniliyor. Bunun da doğru olmadığı zaten biliniyor.
Tabii, tabii, tabii.
Genelkurmay'ın da vermiş olduğu bilgilere göre, rakamlara göre 60 bin askerin donarak şehit olduğu.
Rakamlar var. Evet. Efendim 60 bin asker tam donarak değil. Şimdi tabii esirler var, gaziler var, irtibatı kaybolanlar var, asker kaçakları var.
Evet, bunun içerisinde esirler, irtibat, aynen.
Şimdi
Hatta hocam sözünüzü kesiyorum, çok özür diliyorum. Hatta birçoğu hastalıktan da şehit oluyor.
tabii hastalıktan ölenler var. Yani bu rakamın 60 bin rakamının içerisinde hepsini koymak lazım. Şehit sayımız orada savaşta bir fiil savaşarak şehit olan ve donarak ölenlerin sayıları. Tabii ki bu rakamlarla bu destanı değerlendirmeli miyiz? O da ayrı bir konu. Mesela Ateşe arşivlerinde Genelkurmay'da şehit sayısını 13 bin, kayıp sayısını 10 bin veriyor. Bizde bu konularla ilgili en büyük tarihi belgeler var. Bu belgelerde mesela Rusların gömdüğü, görevlendirdiği Molla Mustafa'nın hatıralarında,
Evet hocam, Molla Mustafa'yı görevlendiren o zamanın Kars valisi ve kendisi Rus.
evet, tabii Rus Kars valisi oradaki şehitlerimizi gömmek için yine Ruslar Ali Cenaplık gösteriyor.
Hı hı.
Müslüman bir hoca tayin ediyorlar. Molla Mustafa 12 bin diyor.
Evet.
Gömdüğüm şehit sayısı, Türk şehit sayısı 12 bin diyor. Yani şimdi bu rakamlar, 90 bin rakamı nereden çıktı Gülsüm Hanım? Bu rakamlar şuradan çıktı. 1920'de bizim Yunan'la savaşımızda efendim Eskişehir Kütahya muharebelerinden sonra ordumuz Sakarya Irmağı'nın doğusuna geçti. Büyük bir bozgun oldu.